Gidiyoruz Biz'in üçüncü bölümünden herkese merhaba. Şu anda Venedik'te Santa Lucia Meydanı'ndayız. Trenle Milano'dan buraya geçtik.
Buraya trenle Milano'dan yaklaşık iki iki buçuk saat içerisinde ulaşabiliyorsunuz. Venedik'in içerisinde ulaşım gondolla sağlanıyor. Yani Milano'dan ve çevre şehirlerden buraya trenle gelebiliyorsunuz. Ama Venedik'in içerisinde ulaşım için gondolları kullanıyorsunuz. Venedik'e gelirken hava durumuna dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü yağmur olduğu zaman sadece hani yağmurdan ıslanmak değil, aynı zamanda Venedik'in üzerine sis, sis çöküyor ve su seviyesi yükseliyor.
Su seviyesi de yükselebiliyor.
O yüzden rahat gezemiyorsunuz. Biz de bugün hava durumuna bakarak bugün gelmeyi tercih ettik. Gelin şimdi hep birlikte Venedik'i gezelim. Şu anda Venedik'ten kısaca bahsedecek olursak Venedik'in tarihiyle ve coğrafi özellikleriyle alakalı. Venedik yüz on sekiz adanın üzerine kurulu bir şehir aslında ve bu şehir Dünya Miras Listesi'nde yer alıyor. Venedik halkının nüfusu iki yüz elli iki yüz seksen bin civarında yapılan son nüfus sayımına göre. Bizim gözlemlediğimiz biraz daha böyle yaşın ileri yaştaki insanların oluşturduğu bir nüfus.
Evet ve genellikle turistler var.
E, ve çoğunlukla aynen yani yoğunluğu turistler oluşturuyor.
Ara sokaklarda şu anda kayboluyoruz ve San Marco Meydanı'na doğru yürüyoruz. Feribotla ulaşmak isterseniz kişi başı bilet dokuz buçuk euro. İsterseniz yirmi dört saatlik veya işte üç günlük, bir haftalık ticketlarda alabiliyorsunuz. Biz şu anda sokakları keşfetmek için yürümeye karar verdik. Dönüşte feribotu kullanacağız. Feribotta da size mutlaka bir video çekeriz, gösteririz nasıl binildiğini, nerelere gezdiğine dair. Burada zaten genellikle ulaşım feribotla veya yürüyerek sağlanıyor. Araçla ulaşım pek mümkün değil. Dediğim gibi şu anda Venedik'in ara sokaklarındayız. Buraları keşfediyoruz.
Venedik şehri için hem New York Times gazetesinde hem de Times Online gazetesinde şehrin güzelliğiyle alakalı söylemler var. Bunların bir tanesi yeryüzündeki kurulmuş en güzel şehir ve en romantik şehir gibi tanımlamalar bulunuyor burası için. Gerçekten gezerken de o ambiyansı hissedebiliyorsunuz. Dünya üzerinde en azından bizim gidip gördüğümüz yerlerde böyle bir atmosferi olan yer yok. Çünkü her yerde su kanalları var, her yerde gondollar var. Burası aynı zamanda arabanın girişinin yasak olduğu en büyük e, ada olarak biliniyor.
Ada olarak muhtemelen sınıflandırılıyordur.
Bir de bir bonus bilgi olarak e, İstanbul'un Kardeş şehriymiş Venedik şehri. Bu da daha öncesinde yapılan bir işbirliği anlaşmasıyla onaylanmış. İstanbul'da Venedik'in kardeş şehirlerinden birisi.
Şimdi arkamda görmüş olduğunuz mekana geldik ve atıştırmalık aldık. Burada böyle atıştırmalık alabileceğiniz yerler bulunuyor. Bir aperol aldık. Üç tane de böyle gördüğünüz ekmek üzerine soslu atıştırmalıklar aldık. Bu görmüş olduğunuz karides salatası. Bu görmüş olduğunuz salatalıklı, yoğurtlu ve sarımsaklı, aslında bizdeki cacık mantığı. Burada da eski kaşar üstüne zencefil ve portakal reçeli bulunuyor. Bunların hepsine Aperol Spritz ile beraber on bir elli verdik. Fiyatı da gayet uygundu. Roma'da ve Milano'da baktığımızda Aperol'ün fiyatı yedi ila on euro arası değişirken burada Aperol sadece üç buçuk euro. Görünce biz de bayağı bir şaşırdık. Şimdi bunların tadına hep beraber bakacağız. Daha sonrasında da San Marco Meydanı'na gidiyor olacağız. Evet, şu karidesi de çok lezzetliydi. Henüz daha peynirliyi denemedik ama bence hepsi çok güzel.
Venedik sokaklarında hem değişik lezzetler tadarak hem de etrafı gezerek ilerliyoruz. Şu anda Rialto Köprüsü'ne geldik. Rialto Köprüsü Venedik'teki yüz on sekiz adayı birbirine bağlayan köprülerden bir tanesi. Bu köprünün özelliği on altıncı yüzyıldan kalma süslemeli taşlara sahip olması. Birazdan bu köprünün üzerinden geçeceğiz. Diğer köprülere göre bir tık daha büyük ve uzun bir köprü olarak görünüyor. Bir de turistik bir alan olduğu için biraz kalabalık. E, bu arada Venedik'le ilgili şöyle bir bilgi de verebiliriz. Venedik milattan önce burada yaşayan Veneti halkından alıyor ismini. Bu da böyle bir bilgi.
San Marco Meydanı'ndayız. Burası oldukça büyük bir meydan. Arkamda yıldızlı kubbeleriyle San Marco Bazilikası bulunuyor. San Marco Meydanı Venedik'in sosyal, politik, dini merkezi olarak biliniyor. Aynı zamanda Napolyon bu meydanı Avrupa'nın en büyük çizim odası olarak adlandırmış. Bulunduğumuz bu meydanda San Marco Bazilikası, San Marco Çan Kulesi ve Dukale Sarayı bulunmakta. Ayrıca çevresinde de güzel vakit geçirebileceğiniz, çay kahve içebileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz restoran ve kafeler de bulunmakta. Tarihine gelecek olursak da buranın tarihi yaklaşık dokuzuncu yüzyıla kadar dayanıyor. Venedik şehrinin de ilk kurulmaya başladığı yerlerden bir tanesi. Meydanın çevresinde şehir kurulmaya başlanmış. San Marco Meydanı'nın kenarındaki Florian Cafe'ye geldik. Burada aperol söyledik, kahve söyledik. Fiyatlar genel olarak biraz yüksek. Diğer San Marco'nun çevresindeki kafelere baktığımızda da fiyatlar bu şekildeydi.
Ee, az önce yolda yürürken örnek veriyorum, bir küçük bir kafeden aperol almıştık kendimize elimizde böyle giderken içmek için.
üç buçuk euroydu.
O üç buçuk euroydu. Burada aperol on yedi euro. Yani aradaki oranı bu şekilde düşünebilirsiniz.
Orkestra tarafından canlı müzik eşliğinde içeceğinizi yudumluyorsunuz. O nedenle tabii ki bambaşka bir ambiyans, karşılaştırılamayacak bir ambiyans ama Avrupa ortalamasına göre fiyatı gerçekten çok yüksek. Florian'dan çıktıktan sonra San Marco Meydanı'nı gezmeye başladık. Venedik hakkında birkaç bilgi vermem gerekirse burası Venedik Karnavalı ve cam sanatlarıyla ünlü. Zaten gezdiğiniz bütün hediyelik eşyacılarda ve dükkanlarda bu karnavalda giyilen kıyafetleri ve maskeleri görmeniz mümkün. Ayrıca cam işleme ve cam işçiliğiyle alakalı çalışmaları bu dükkanlarda görmeniz mümkün. Şimdi San Marco Meydanı'ndan gondola bindik. Gondolda dört farklı tur bulunuyor. Süreleri ve rotaları değişkenlik gösteriyor. doksan euroluk olan yarım saat sürüyor ve oldukça kısa bir tur. Kanallara giriş yapmıyor. Sadece dışarıdan panoramik bir Venedik turu yapıyorsunuz. Biz yüz otuz beş euroluk olanı tercih ettik. Venedik'in kanallarına girip keşfetme imkanımız olacak. Yaklaşık kırk dakika sürecek.
Şimdi gondol turumuzu tamamladık. Az önce videonun başına Doğuş'un bahsettiği gibi biz uzun tur olan kanalın içerisinden dolanan turu tercih etmiştik. Çok keyifli, çok güzel bir turdu. Kanalların arasında fotoğraf çekilebileceğiniz çok güzel alanlar var. Çok da keyifli bir tur oluyor. O gondolun içerisindeki ambiyans farklı. Şöyle, Venedik'e geldiğimde çok gerekli mi, bunu yapmam gerekiyor mu derseniz zaten onu gördüğünüz için yeterli geliyor. Ama bir deneyim yaşamak isterseniz bunu yapabilirsiniz. Çünkü bu tür bir gondol aktivitesini yapabileceğiniz farklı bir yer yok. En azından benim bildiğim kadarıyla. O yüzden bunu deneyimleyebilirsiniz. Çok güzel fotoğraf alanları var. Eğer isterseniz gondola binmeden önce yanınıza bir içecek, işte şarap olabilir, şampanya olabilir, alıp onu da böyle gondolun içerisinde içebilirsiniz. Onu da deneyimleyebilirsiniz. Biz yapmadık, tercih etmedik. Ama yapanlar vardı gördüğümüz kadarıyla.
Venedik gezimizin neredeyse sonuna geldik. Şimdi böyle ticket aldık. Buradan feribota binip Santa Lucia tren terminaline gidiyoruz. Yolumuz Milano'ya. Burada yaklaşık beş altı saat geçirdik. Burası aslında günübirlik gelmek için mükemmel bir yer. Tren istasyonundan şehre hızlıca ulaşıp yürüyerek etrafı gezip daha sonrasında tren istasyonuna feribotla ulaşmayı tercih ettik biz. Bu biletin fiyatı dokuz buçuk euro. Şimdi feribota doğru gidiyoruz. Bu tabii ki de bizim bindiğimiz gondol gibi değil. Normal toplu taşıma aracı olarak feribotlar kullanılıyor. beş saat önce Venedik'e geldiğimiz Santa Lucia terminalinin önündeyiz şu anda.
Günübirlik Venedik turumuzu tamamladık. Venedik'in sokak lezzetlerinden denedik. Hem gondol turu yaptık.
Hem de tarihi yerlerini ve meydanını gördük. Şimdi Milano'ya geri dönüyoruz. Size bir sonraki videomuz Milano'da olacak. Bu videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıda bulunan abone ol butonundan kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Bizi Instagram hesabımızdan da takip ederseniz çok memnun oluruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.